Kars Belediyesi'ne saldıran üç zanlı serbest bırakıldı. Saldırganlar daha önce de belediye eş başkanları ve başkan yardımcılarını tehdit etmiş ve ifadesi alınarak serbest bırakılmıştı. Artı T V Diyarbakır temsilcisi Bahar Kılıçgedik, muhalif belediyelere yönelik saldırıları Kars Belediye Eş Başkanı Ayhan Bilgen ile konuşacak. Bahar merhabalar, sözü hemen size bırakıyoruz.
Merhabalar Petek. Evet, geçen cumartesi günü Kars Belediyesi'ne üç kişi tarafından e, tehdit, hakaretler savrulup e, güvenlik ofisinde mobilyalar kırıldı ve burada bir hasar meydana geldi. Tabii bu üç kişinin e, Kars Belediye eş başkanlarını, başkan yardımcılarını da tehdit ettiği ortaya çıktı ve e, gözaltına alındıktan sonra e, ifadelerin alınmasıyla serbest bırakıldılar. E, Kars Belediye Eş Başkanı Ayhan Bilgen e, konuğum. Yayınımıza hoş geldiniz ve öncelikle geçmiş olsun diyelim size.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Şimdi bu o, üç kişi kimdir? E, belediyeden ne istiyor? E, ve daha önce de hakaretlere maruz kaldığınız e, yönünde açıklamalarınız oldu. Sizden dinleyelim Ayhan Bey.
Evet, e, yani cep telefonu mesajları, e, telefonla aramalar, e, bizzat belediyeye gelerek, yani e, sosyal medya üzerinden her yöntemle e, tehdit, hakaret, e, yani iftira, küfür ne sayabilirseniz hepsini neredeyse e, birlikte e, işleyen bir e, tutum var ortada. Zaten şahıslar geçmişte de işte e, uyuşturucu kullanımı, gasp, e, tefecilik gibi suçlardan e, daha önce işte mahkumiyet almış, e, infazları gerçekleşmiş e, kişiler. Yani kamuoyuna da yansıttığı, kendisinin de bir önceki ifadesinde de yani belirttiği boyutuyla bizden iş talebi ya da işte yani kendisine bir park, bahçe, büfe gibi bir şeylerin verilmesini talep etti. Biz bunun mümkün olamayacağını söyledik. E, tabii burada işin hani çok masum gözüken yüzü bu ama e, özellikle önceki ifadesinde e, yani çok uzun bir ifadeyle işte bizim kendisine e, iş talebine karşılık işte dağa git dediğimizi, kendisini dağa göndermeye çalıştığımızı, dağa işte birilerini götürmesini istediğimiz gibi tamamen düzmece, e, tamamen bir senaryo, bir mizansen e, var ortada. Yani şahsın galiba e, yani biz şikayetçi olsak bile ifadesinin alınıp bırakılması ve ikinci kez işte doğrudan somut gelip işte orada personele mukavemet ya da işte kamu malına zarar gibi fiilleri işlemesi, gözaltından sonra bırakıldıktan sonra hala sosyal medyada işte yani bayrak inmez, vatan bölünmez, işte polislere şöyle yapanlardan işte hesap soracağız, yüreğimiz var gibi açıklamalar aslında e, yani bir e, senaryoyu ortaya koymaya yetiyor galiba.
Hı hı. Peki ifadeniz alındı mı? Sizlerin ifadesi alındı mı?
Bu son olayla ilgili.
Bugün eş baş Evet, evet. Yani bugün eş başkanımız e, savcılığa gitti. E, yani ama tabii burada e, yani e, <laughs> bir, bir kere e, savcılık da e, bugün açıklama yaptı. Dün e, emniyet bir açıklama yapmıştı. Tabii oluşan kamuoyu dolayısıyla yapılan açıklamalar e, bunlar. Yani ciddi etkin bir soruşturma bize göre hala yok. Yani bu kadar hakaret, küfür, e, tehdit mesajları ortadayken bunlarla ilgili hiçbir işlemin yapılmamış olması, ki bunlar üç dört aydır e, yani yargıya yansıttığımız konular, hiçbir şey olmaması bizi bu tip eleştiriler, yorumlar yapmaya mecbur bırakıyor. Yani biz şahıslar ciddi biçimde cezalandırılmadığı müddetçe bu olayı bu gözle göreceğiz. Bir provokasyon olduğunu.
Can güvenliği kaygınız var mı? Can güvenliği kaygınız var mı?
Şimdi tabii biz daha önce de belediyeye böyle baskınlar gerçekleşti. Bir kişisel kaygı, korku taşımıyoruz. Sonuçta Kars'ta yani oradaki çürümüş, yozlaşmış ilişkiler, belediyecilik anlayışı karşısında yani birilerinin çarkına çomak soktuğunuzda ya da onların umduğu beklenti içine girmediğinizde, onların beklentilerine karşı tavır koyduğunuzda elbette bunun bir bedeli olacağını, rahatsızlık olacağını, bu tip işlerin olacağını tahmin ediyoruz. Ama bu bir kişisel kaygı değil. Sonuçta yani üç beş tane işte uyuşturucu müptelasına ya da işte yani böyle suçlara bulaştırılmış kişinin düşürülerek buradan bir tezgah kurulmasına karşı tepkimizi ortaya koyuyoruz.
Hı hı.
Yoksa bu şahıslarla ilgili değil bizim sorunumuz, muhatabımız da bunlar değil. Ama yani bu ülkede müfettiş raporlarına değil, denetim raporlarına değil, yani polis ifadesinde düzmece senaryo dizen işte sabıkaları, şecereleri bütün kamuoyu tarafından bilinen kişilere umut bağlanıyorsa, bunun üzerinden işte kayyum atansın diye kampanya yürütülüyorsa galiba kaygı duyulmaya değer. Türkiye demokrasisi adına da, Türkiye'de hukuk açısından da kaygı duyulmaya değer bir durum var.
Başka bir senaryo mu aslında yaratılmak isteniyor Kars Belediyesi'ne yönelik? Onu mu anlıyoruz? Bu hem bu saldırı hem bu kayyum atanması noktasında. Nasıl bir süreç işliyor?
Yani üç ay önceki ifadeleri biz alamamışken, bize ulaşmamışken, dün biz bu şahıslar niye alınıp bırakılıyor dediğimizde, yani hemen arkasından yani oluşturulmuş sosyal medya hesaplarından çok da ilginç isimler tercih ediyorlar. İşte Emek Kars gibi, işte Devrimci İslam gibi bir takım adreslerden yani bu şahsın işte iki üç ay önceki bizim şikayetimiz üzerine alınmış ifadesi var. Sanki biz ondan şikayetçi olmamışız, sanki o bizden şikayetçiymiş gibi bir buçuk sayfa sadece beni değil, partili arkadaşlarımızı, meclis üyelerimizin bazılarını da hedef alan, yani işte o demin söylediğim senaryo ortaya konmuş ve bu senaryo üzerine de dün bu ifadeler önce bu söylediğim yani troll hesaplardan kamuoyuna payla aktarılıyor. Sonra hemen arkasından aynı adresler bu sefer de işte yani Kars Belediyesi'ne kayyum atansın diye bir sosyal medya kampanyası başlatılıyor. Şimdi yani bu kadar zamanlama galiba manidar.
Hı hı.
Peki aynı zamanda C H P'li Burdur Yeşilova Belediye Başkanı Mümtaz Şener ve eşi de e, saldırıya uğradı, silahlı saldırıya. Tabii e, yapılan açıklamada, e, Mümtaz Şener'in yaptığı açıklamada belediyeye ait bir otelde fuhuş yaptırıldığı için burayı kapattığımızdan dolayı, dolayı e, bu saldırı gerçekleşti dedi. E, Kars Belediyesi ardından e, Yeşilova Belediyesi, bu muhalif belediyelere yönelik saldırıları siz nasıl yorumluyorsunuz?
Yani burada tabii ötekileştirmenin, zıtlaştırmanın, çatıştırmanın bir siyaset tarzına dönüşmesinin sonuçlarını yaşıyoruz. Elbette geçmişte de Türkiye'de belediye başkanlarına saldırı, taciz, tehdit, yani böyle benzer vakalarda çıkar gruplarının, organize çetelerin, suç örgütlerinin işte yani bir biçimde rantlarını korumak, savunmak için yani bu tip işlere girdiğini biliyoruz. Ama bugün bunun yoğunlaşıyor olması galiba merkezi siyasetin de bir sonucu. Yani siz işte yardım kampanyasını adeta tehdit gibi tarif ederseniz, adeta bir işte beka sorunu gibi tarif ederseniz bundan cesaret alan birileri de çıkacaktır. Nasıl olsa yani ceza görmeyiz, nasıl olsa bunlar, hani tırnak içinde ifade ediyorum, adeta iç düşmanlar. Dolayısıyla onlara yapılan bir saldırının bırakın cezalandırma, mükafatlandırma e, sebebi olması umulur, beklenir. E, yani bu konu sadece tetikçilerin e, yani işledikleri bir suç olarak ele alınacak bir durum değil. Bu genel siyasi konseptin, konjektürün e, ve genel olarak belediyelere yönelik yaklaşımın bir e, kaçınılmaz sonucudur. Dolayısıyla bu konuda herkesin çok sorumlu, çok dikkatli davranması gerekir. Yani burada e, yani bir takım e, kirli angajmanlarla basit e, tetikçilik yaptırılmaya kalkılırken başka planlananın ötesinde gelişmeler yaşanır ve bunun altından hiç kimse kalkamaz.
Ne diyorsunuz? Sizce bu üç kişiye dava açılmaz da bu senaryodan bahsettiğinizde herhangi bir dava bekliyor musunuz sizlerle ilgili, Kars Belediyesi ile ilgili bu süreçte? Ne olur sizce, nasıl işler?
Açıklamadan da, iki açıklamadan da yani hem dün emniyetin yaptığı açıklama hem bugün savcılığın yaptığı açıklamadan da yani hiçbir şey çıkmayacağının çok somut mesajları, sinyalleri verilmiş oldu. Ne yazık ki yani yargıyla ilgili yani böyle bir kesin hüküm içerisinde bulunmak elbette bir ülke açısından can yakıcı, üzücü bir tablo ama yani aynı fiil iktidar partisi belediyesine yapılsaydı, yani bırakın yani asla istemeyiz kimseye yapılmasını, iktidar partisine yapılsaydı ya da valiliğe yapılsaydı yani pozisyon böyle mi olurdu? Yani akşam alınıp işte ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakılırlar mıydı? Şimdi tweet attığınızda tutuklu yargılanıyor olacaksınız ama bir kamu binasını basıp masa sandalyeyi kırdıktan sonra ayağımız takılmış, masa devrilmiş deyip çıkıp gideceksiniz. Ya da işte yani bana atılan, cep telefonuma atılan mesajlar, telefon aramalarındaki edilen hakaret, tehdit, küfürler, yani Aynı e, demin saydığım e, çevrelere yapılmış olsaydı e, böyle üstü mü örtülecekti? Yani bu çok açık bir e, ayrımcı muameledir. Biz e, yani asla bu kişileri e, yani önemsediğimiz için e, bir anlam yüklemiyoruz. Ama e, sonuçta e, bu tip fiiller e, korunmuyorsa, desteklenmiyorsa caydırıcı bir ceza olmasıyla ancak bunun önüne geçilebilir. Ama tersi söz konusuysa bugün şehirde konuşulduğu gibi, iddia edildiği gibi e, yani işte bize e, bir gözdağı vermek, e, hatta daha ileri giden bir takım eylemler gerçekleştirmek karşılığında e, suçlarının işte geçmişteki bir takım sabıkalarının temizleneceği yönünde vaatler yapıldığı ifade ediliyor. Şimdi yani bir şehirde belediye ile ilgili biraz önce ifade ettiğim gibi yani müfettiş raporları mı ya da işte Sayıştay raporları mı esas alınmalı belediyenin ne yaptığı, belediye başkanlarının ne yaptığı ile ilgili, yoksa yani ayık gezmeyen, bunu asla insanların özel yaşamlarıyla ilgili söylemiyorum ama daha önce de belediyenin parkında kavga çıkartmış, şehirde herkes tarafından bilinen, defaten farklı vukuatlarda şikayet konusu olmuş sabıkası, sicili, işte uyuşturucu, bu bir şekilde çevreye zarar verecek biçimde alkol kullanımı gibi işlerle, gaspla, tefecilikle anılan kişiler mi esas alınacak?
Hı hı.
Bu bizim için bir göstergedir. Yani bu şehirde, bu ülkede ne kadar ve nasıl bir hukukun işlediği konusunda çok net bir turnusoldur bizim için.
Son olarak sorayım, tehditler ne boyutta? Ölüm tehditleri mi alıyorsunuz bu kişiler tarafından ve tutuklanmaları yönünde bir başvurunuz olacak mı?
Evet, bizim e, başvurumuz çok net biçimde bu yönde. E, Yani ben tabii kimsenin hani burada kahramanlığa, ucuz kahramanlığa soyunmasına fırsat vermek istemem. Bunlar şehirde işte kendilerine çete süsü veren, yani bize aktarıldığı kadarıyla da Kars gibi küçük bir şehirde, seksen bin nüfuslu bir şehirde yüz elli civarında bu şekilde organize suç örgütü olduğu söyleniyor. Nasıl bu hale geldi? Nasıl bu şehirde uyuşturucu bu kadar yaygın kullanılabiliyor, alınıp satılabiliyor ve bu tip insanlar etrafına topladığı üç beş kişiyle şehirde işte birilerine boyun eğdirmek, diz çöktürmek hesabı yapabiliyor. Bizim sorunumuz bununla. Yani bu şehirde toplumsal barışı tesis etmek, güveni tesis etmektir bizim derdimiz. Yoksa kişisel tehditler çok da umurumuzda değil. Biz işimize bakacağız, biz yolumuzu yürümeye devam edeceğiz. Ama buna tenezzül edenler, bu tip şeylerden medet umanlar, beklentiye girenler de yani hayalleriyle baş başa kalacaklar.
Çok teşekkür ediyorum ve tekrar geçmiş olsun diyorum Ayhan Bey. Evet, Ayhan Bilgen bize e, Kars Belediyesi'ne yönelik e, saldırıda neler yaşandı aslında onları anlattı. Saldırının arka planını anlattı bizlere. Sözü Petek yeniden sana bırakıyorum.
Bahar, çok teşekkürler sana da konuğuna da.